Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Evimize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi soracak olursanız elhamdülillah biz iyiyiz. Ben bugün ne iş göreceğim? Ne iş göreceğim? Paket kaynatacağım. Yani paket haşlayacağım. Biz kaynatma dedik ya. Paket haşlayacağım. Çörek yapacağım yarın. Annemgilden inşallah. Sabahın ilk ışıklarında paket yıkamaya çıktım dışarıya. Güneş de yeni doğdu zaten. Paketimi yıkayayım. Şu ileğenime su doldurdum. Bismillahirrahmanirrahim. Patatesim de bu. Yakından görebiliyor musunuz? Uzaktan. Pek uzak şey ettim, ayarladım ya. Gördünüz mü? Bismillahirrahmanirrahim. Dumanı. Duman. Duman da kelebek yakalamaya çalışıyor. Yiyecek. Bismillahirrahmanirrahim. Annem günün orada çörek yapacağım. Hıcıpta. Az yapacağım. Öyle çok aşırı derecede yapmayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Aman eteğimin uçları da batıyor. Şalvar giymedim böyle. Böyle sürelim. Soba yanarken sobaya koyup sobada kaynasın. Ondan sonra soyacağım, hazırlayacağım. Un eleyeceğim birazcık. Hadi su da buz gibi buz. Çamurlu bayağı patatesli. <clears throat> Yeni gelen abonelerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Allah hepinize razı olsun. Beni baştan beri hiç bırakmayan abonelerimizden de Allah razı olsun. Her gün bıkmadan, usanmadan bana yorum yazanlardan Allah razı olsun. Hepinize böyle yorum yazdınız mı hepinize cevaplamayı böyle ipine çekiyorum. Yazıyorsunuz ya. Hepsine cevap yazmayı çok seviyorum zaten. Aynı sizinle birebir karşılıklı konuşuyorum gibi hissediyorum o anda. Bu bizim bahçemizin patatesi. Carı kaynağı pek pişek. Yani pişek demek çabuk pişiyor demek. O yüzden sobanın üstünde hemen pişsin diye bunu koyuyorum. Sesim iyi geliyor mu ki? Pisi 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 duman gel. Gel kızım. Kayra'yı okula bıraktık geldik.
Tarladan topladığım patates daha çok şeyli böyle, daha çok çamurlu. Hep çamur. Hadi. Gazeller de dökülmeye devam ediyor. Bir yandan süpürüyor, bir yandan dökülüyor. Halıya da pazartesi günü başlayacağım. Pazartesi günü gideceğim. Allah nasip ederse inşallah. Ben bunu şu tencerenin içine koyacağım. Bismillah. Bismillah. Heh, patatesimizi de bir daha yıkadım. Hiç çamuru mamuru kalmadı. Şöyle şeyler var. Keserin kestikleri var. Onlar da soyulurken gider.
Ben patatesi sobanın üstüne götüreyim. Şöyle de <clears throat> tertemiz oldu gümüş gibi. Göstereyim size. Işıl ışıl. Aman nasıl ağırmış. Hemen eve götüreyim. Sıcak suyu dökeceğim. Ondan sonra üstüne de naylon geçireceğim. Hava almadan daha çabuk kaynıyor. Hemen kaynıyor. Gideyim sobayı yakayım. Üstüne koyayım. Bu da bizim evimizin dumanı. Göstereyim size. Rahatına, keyfine pek düşkün. Duman. Annem. Pek akıllı, pek pek. Ne? Çok seviyor bizi, aşırı derecede seviyor. Ne biliyorsun Rabia işleyeceğiniz şimdi. İnsan bilmez mi? Bizi görünce ne yapacağını şaşırıyor. Hiç kimseye gitmez. Kayra'ya, Emine'ye, bana. Nerede görsek bizi bulur hemen. La akıllı kızım. Bir de dışarıda kedi var. O da öyle miyavlıyor. O kimin bilmiyorum. Duman. Şşt. Duman. Güneş de burada yatacak. Çıktı buraya. Hadi bakalım sen yat. Ben de sobanın üstüne patatesimi koyayım. Heh, temizlik işlemine geçti Duman. Evet arkadaşlar, sobayı yaktım. Paketimi koydum. İçine de suyunu döktüm. Şimdi poşet geçireceğim buna. Böyle pek carı kaynıyor. Şöyle büyük bir poşetimiz var. Poşet hava almasını engellediği için hemen kaynıyor. Etrafına değip de damlamasın poşet. Bayağı da bol geldi poşette. Bağlasam mı şuradan? Durun bakayım bir. Zaten siz duruyorsunuz. <laughs> Durun bakayım bir diyorum. Şuradan hemen. Rabi işte biraz akıl fazla herhalde maşallah. Sen bol geldiysen ben sen çareni bulurum. Bak böyle sımsıkı bağlarım seni. Maşallah aklınıza. Aklını seveyim. Tamam. Şimdi kapat. Bunu bir saat kaynamaya bırakalım. Tam bir saatte kaynıyor bu. Çünkü yani ilk defa yapmıyor. Her zaman yaptığımız bir şey olduğu için. Sobamız da yanıyor. Çayımızı da demledim. Bu kaynayana kadar ben de işlerimi göreyim. Ortalığı toplayayım. Dilim dönmedi. Kayfeltimi yapayım. Küçük gömümü de koyayım. Hadi bana kolay gelsin. Patatesi soyarken görüşürük. Çok güzel bir şekilde kaynadı.
Allah, bismillahirrahmanirrahim. Nasıl pişmiş? Patatesler yarılmış da. Bakın hele. Görüyor musunuz? Nasıl yumuşacık pişmiş. Hala da kaynamaya devam ediyor. Şimdi indireceğim hemen. Çok pişmiş bayağı da. Hemen soyuluyor. Hemen azıcık soğuk su damlatayım buna ben. Hemen bir soyayım. İndireyim. Bismillah. Heh. Allah, çok sıcak. Ben soymaya başladım hemen. Soframı serdim, hazırladım. Biraz paketimi kılıçladım. Bismillahirrahmanirrahim. Sıcak ama. Sabahına yıkarken dondum. İnci soyarken yanıyorum. İşte. Öyle. Biz insanoğlu. Ne donmaya geliyor ya ne yanmaya geliyor. İyi pişmiş ama. Bizim buranın çöreklerini bilmeyenler için biz buranın çöreğine, ben Gülağaç'ta oturuyorum. Gülağaç'ın çöreğine pakez katmazık. Ben kendim Gülpınarlıyım. Gülpınar'ın çöreğine pakez katarık. Pakez, yağ, maya katarık. Buranınkinde suyla maya, tuz. Bu kadar. Buranınki de pide gibi olur. Oranınki de çok güzel olur. Buranınki de. Her yörenin kendine has ekmeği var. Hızlı hızlı soyun. Evet, nasıl küçük bu da. Tarlada toplarken şu küçüklerini hiç israf etmez, hep alırız. Hamura kattığımız için. Şu da makinemiz. Bu makineyle çekeceğim paketi. Çöreğin içine katınca tamamen kaybolması için incecik çekmemiz lazım. Makinesi olmayanlar robotta da çekebilir. İnşallah usanmıyorsunuzdur izlerken.
Mecbur çekmem lazım. Günlük vlog yapmam lazım. Zaten evimizin her zamanki yaptığımız şeyler bizim. Çöreği de ayda bir kere ediyor bayağı da. Çok çabuk soyuluyor. İyi piştiği için çabuk soyuluyor bir de. Tamam. Sofrayı da yeni yıkadıydım. Battı yine. Bir de çamaşır neyim kurumuyor, yıkıyorum. Hava soğuk. Kuruyup da etmiyor. Buralar hep çamaşır döşüyor. Burada kuruyor. Burada kurudu mu öyle kaldırıyorum. Dışarıya tile seriyorum. Kurumuyor. He. Oh, nasıl sıcak. Suyu ateş gibi. Güneş var ama ayaz var dışarıda. Soğuk. Patatesi. Patatesi. <laughs> Paketlerim ya bazen kibarlaşamayım işte. Paketi çekmeye başlıyorum. Böyle konuştuğum zaman çok eleştiri geliyor. Sanki ben inadıma konuşuyorum gibi. Niye şunu diyorsun? Niye bunu diyorsun? İşte konuşma tarzımız bu, değiştiremiyor. Paketimizi çekmeye başlıyorum ben. Bu makine ne makinesi Behlül? Ne derler bu makineye?
Eskiden kıyma makinesiydi.
Eskiden bunlara kıyma makinesi dillermişmiş.
Yani ben öyle biliyorum.
Biz de öyle biliyoruz. Siz ne biliyorsunuz? Bilmiyorum da ama kıymayı neyim tövbe çekmez. Bıçağı kur. <laughs> Bıçağı kur. Değil mi? Bunlar nereden alınıyor? Satılır mı ki bunlar?
Tabii.
Hı.
Yine satılıyor onlar.
Ağızda paket kadar yok, aha o kadar.
Rabia yine satılıyor ondan.
Esas mı?
Yani.
İyi ama ölmez oğlu. İyi bir hacet aslında.
Bir işe yaramaz. Onu matkabla çevireceksin. Öyle elinden daha iyi olur.
Bir işe yaramaz mı işte bak hele. Bak bak maşallah maşallah nasıl iyi çekiyor.
Tam bir patates çekmeye sana kaç senede
Senede 3-4 kere paket çekse yeter.
3-4 kere değil bir sefer şöyle gidiyor zaten gidersin Ecip'te.
Hıcıpların çok işine yarar. Onun çok itiyor ya.
Evet. Pakez. Patates değil mi onlar? Pakez.
Siz ne diyorsunuz?
Patatesdir biz.
Sanki pek iyi konuşuyorsunuz.
O zaman paket çay.
Siz.
Ne güzel.
Kayra da okuldan geldi. Sabahına ben paket yıkarken Kayra'yı doktora okula bıraktım paket yıkayayım diye. Ben paket çekene geldi, okuldan geldi maşallah.
Paket pişene kadar. Gerçi sen bu arada boş durmadın ki.
He, paket pişeyim, dur şunu edeyim.
Halıya gittin.
Dur bunu edeyim.
Halı açtı. Raşit.
Daha bir de koşarak halıya gittim.
Ben de burada patates pişirdim.
Telefon açtı hoca. Halıyı çözecek geldi. Telefonu götürmedim. Yoksa işi derdim, çekerdim. Halıyı çözdük yani, açtık halıyı. Pazartesi günü inşallah Allah nasip ederse devam edecek. Eve geldim. Paketi bu haşlamış, pişirmiş. Hemen ben de hazırladım. Soydum. Çekiyorum. Ondan sonra unumu eleyeceğim. Allah nasip ederse. Bugünkü videomuz bu kadar olacak. Unu da eleyeceğim. Onu da göstereyim. Yarın da yetişebilirsem çörek videosu atarım. Yetişemezsem bir güne artık bakalım.
Akşam atar.
Akşam aşedebilirsem atabilirsem de annem günün orada internet tübe çekmiyor.
<laughs> Hıcık mahrumiyet bölgesi.
Telefon bile çekmiyor annemin evinde.
Benim telefonum çekmiyor.
Hiç benim bile çekmiyor.
Hat olarak çekmiyor.
He. Şu tencereyle paket kaynattım ya. Yıkadım içini tertemiz.
Olur mu döküyor?
Şöyle gördün. He. Götürdüm hemen yıkadım, attım içindekilerini.
Daha abi neler katacağım? Yağ katmayacaksın değil mi sıvıya?
Yok, içi katarım yine de çok az.
Bak şimdi kurek vururum kafana <laughs> yağ katarsan. Diyorum niye açtın ağzını diye.
He. Yağlar çok zamlandı çok.
Kurek vururum kafana Rabia. Yağı sakın ha sakın açma ağzını.
Hiçbir şeye uğramam hiç.
Diyorlar ya. Kayra.
Ama diyorlar da yani herkes görmüyor onu.
Yani.
Herkes o izlemiyor öyle.
Evet. Bizimkisi espri.
Sakın yağı açma diyor videonun birinde. Sakın yağı açma diyor. Kafana yoksa kürek vururum diyor. Yağları zam gelmiş ya.
Espri misal bizim
Espri amaçlı.
Anne bu ne?
mizah amaçlı. Aha gitti.
Hey, bismillahirrahmanirrahim.
Aha onu oraya koyma Rabia.
Kayra bunu yıka gel koş.
Şuna.
O paketin ilk şişesi.
Kayra.
Koş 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 koş. Çabuk yıka gel annem. Elimde de kıl mı var diye elimde bakıyorum da.
Mizah amaçlı bizimkisi yani.
Kıl ne mi olur?
Ne olur?
Evin ortada şey çekiyorum. Mutfağımız pek soğuk, buz gibi. Onun için evin içinde çekiyorum.
Neyse ben hızlı hızlı çekeyim bir annem. İstersen yiyeyim bunu.
Yiyeyim mi?
Dur şunu kaşık aldım bir birkaç dakika daha.
Neyse koyduk artık.
Şuradan bir tane ver de yiyeyim.
Geç annem geç de ye. Ha? Ayağını soframıza basma.
Ayağını.
Ayağını sofraya basma diyor.
Ha ben de ayağını şey halıya basma anladım.
Yok sofraya basma diyor. Ben sevmem öyle sofraya ayağıyla basanı.
Halıya basma. Şuraya basma mı ya? Halıya basma diyor ya. Yani sen de öyle san.
He, videoyu uzun tutmayayım inşallah. Un elerken de göstereyim. Bu da var. Hadi neyse. Çekiyorum. <laughs> Hadi neyse diyorum.
Anlaşamadınız.
<laughs> Sökemedim. Paketi bitirdim. İyice aldım. Hepsini çektim. Bak hele pamuk gibi oldu. Çöreğin içinde tane tane çıkma ihtimali hiç yok. Sıfır. Şu makineyi dedim sökeyim dedim. Şuralarını şöyle kolayca çıkıyor ama burası Allah bunu yıkaması bir zor. Isla diyorum suya öyle şey diyor. Yoksa çok su akar. Aa. Neyse bu dursun bakalım. Vakit geçmeden gideyim de onu eleyeyim. Bunlarla debeleşmeyeyim de. 5 tane de patates ayırdım. Biraz sonra kavuracağım onu çayla içecek. Kalkayım mutfağa geçeyim. Onu da mutfakta eleyeyim. Bunu kapatayım, bu dursun. Yarın inşallah hamur olacak bu. Allah izin verirse. Şunu sokayım, ellerimi yıkayayım, bunu da yıkayayım. Sokayım bir. Bismillahirrahmanirrahim. Anam, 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 anam. Ay çok şükür. Nasıl iyi oldu ama. Şükürler olsun ya Rabbim. Bunları da ayır. Şöyle. Bunları hemen götüreyim. Kavuracağım bunu. Un elerken görüşürük. Bir de un eleyim. Bismillahirrahmanirrahim. Un elemeye başlıyorum ben. Hemen başlayayım. Babam geldi beni götürmeye. Hıcık da yapacağım annemle de. İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Gel oğlum gel buradan çek gel.
Geldim anne.
Kayra video çekmeyi bilmiyor ya. Çekmeye çalışıyor. Kusura bakmayın. Çok güzel çekmeye çalışıyor oğlum, tamam mı?
Tamam anne.
Ha. Şöyle elerdik. Annem şey derdi, bir verdir öyle elenmezdir de öyle pat pat diyecektir şu. Şu sesi nasıl yapacağım derdim.
Öyle mi?
Tabii.
Öyle ses mi çıkacak?
Şöyle pat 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 diyettirmiyorum derdi. <laughs> Nasıl kızardı.
Annenle mi?
He. Anneannem.
Heh. Tuzunu da atayım, unumun tuzunu.
Dım. Nasıl hızlı bitiyor un.
Ha.
Direktman.
Un elenecek un olmaz zaten.
Anne, onun neden unu eliyorsunuz? Pislikler çıksın değil mi?
Pislik olmaz anne. Un da pislik olmaz da. Elenecek un olmaz. Yüzü yıkanacak insan gibi olur elenecek un. Nasıl biz yüzümüzü yıkarız, mecburen bunu da elememiz lazım. Nasıl evimizi süpürmeden duramıyor, ev süpürüyor durmadan.
Ondan.
Bunu da elememiz lazım. İçinden ne olur ne olmaz, her ihtimale karşı elememiz şart. Poğaça, kek, pasta, börek yaparken hepsinde eleyiyor. Bunu eleyim. Bir yandan da videoyu da bitireyim burada. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu da sonlandırayım. Uzun uzun olmasın. Sizi bıktırmasın, sizi yormasın. Hepinizden Allah razı olsun. Yorumlara dönemezsem de kusura bakmayın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'ıma emanet olun.
Görüşürüz.
Görüşürüz inşallah.